Arkadaşlar yeni bölümde sizlerleyiz. Bu bölüm e, yedinci bölüm olmuyor, oluyor galiba. E, Trike'yi şey yapacağız. E, üstüne oturacağız. Üstüne nasıl oturacağız? Saddle e, yapmamız lazım. Şu an bize doksan dört tane hide var. Bizden yüz kırk tane istiyor. Yani bizde elli tane falan lazım. Şu aralar e, onun için Trike'yi peşimize alarak e, saldıracağız birkaç hayvana ve üstünden hide alacağız. Şimdi bana odun, bana ne gerekli? Odunla Teç var mı? Teç var. Teçimiz var. Bana flint de gerekli. Gel abicim sen. Trike. Trike baba gel. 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 Şuna saldıralım mı? Nasıl? Ne istersin? Ama döver mi bu bizi ya? Gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel hadi kapıyı kapatacağım, hadi gel. Sen kırk üç de versin. Sana kolay kolay bir şey olmaz. Gel. Çık çık. Kapıyı kapatacağım. Çıkar mısın? Dur. Dur orada dur. Şimdi e, bize taş lazım. Çünkü şeyleri e, yapamıyoruz. Şu flint lazım. Hayvan başka şu, bundan başka hayvan yok şu an. Bu, biz, bu bizi alt eder mi? Trike mi daha güçlü? Şuradan bir flint alayım da. yedi. Şuradan bir tane daha flint alayım. Lazım oluyor çünkü flintler. Evet, gel bakalım. Şuna saldırabilecek miyiz? Ona bakalım. Olmadı, artık başka şeylere saldırırız. Sen kaç levelsin koçum? Bakayım. Göreyim boyun posunu. yirmi dört. Biz kırk üç. Alır mıyız seni? Allah! Bana saldırıyor. Saldır koçum. Saldır oğlum. Saldır oğlum. Saldır oğlum. Saldır oğlum. Senin canına bakalım ara sıra. Oğlum ölme, lütfen ölme. Senin... O öldürdün mü? Aferin oğluma. Helal olsun sana be. on iki tane hayat çıktı. Aa, çıktı. Daha varmış. Daha... Aslan oğlum benim. Ana, oyuna bir şey oldu.
Bol bol hide alıyoruz bunlardan. Hide lazım. Hide. Hide ver bize. Hide. Hide ver. Kaç hide verdi? Bize kırk tane lazımdı. yirmi beş tane verdi. Yok, elli tane lazımdı. Bakayım senin canın ne oldu oğlum? Gel canına bakalım. altı yüz otuz. üç yüz canın falan gitmiş. Sen canını doldur. O ara ben şu yemekleri falan bırakayım. Ocağa koyayım bitsin. Biz gelene kadar. Gel. Gel. Aslanım benim. Seni eğitime iyi ki eğitim diyorum seni. Kral. Kralsın. Şimdi ben ocağa yemek koyayım da. Ya da karşıda da şey vardı. Canın çabuk doluyor mu senin? Dur. Dur. Ben sana azul beri verdim. Tamam, canın doluyor. Gel. Piranalara yakalanmaması lazım. Sana işlemiyordur inşallah pirana. Piranadan şey çıkmıyor. Çıksa güzel olurdu. Hayır çıksa. Bayağı bir pirana öldürdüm burada. Aslan oğlum gel oğlum. Gel oğlum. Kralsın. Şu yemekleri yiyelim. Ee, burada yok. Şurada mıydı? Senin canın dolsun öyle dal- saldıralım ya. Sen level atladın mı ona bakmadım ben. Kaç tane çıktı? on tane çıktı. Gel bakayım bakayım. Level atlamış mısın? Yok, level atlamamışsın. Tamam, canın çok çabuk doluyor. Saldırırız. Ee, bir canavar bir şey daha. Böyle böyle atlarız. Üstüne. Senin üstüne atlarım. Güzel olur. Bakalım buralarda var mı? Yaratık hayvan. Gel oğlum. Trikle var. Ee, bunların leveline bakmam lazım. Alabiliriz de alamayız da. Şunu alabiliriz ama. Şunu, şunu alabiliriz. Şunu. Bu saldırmayan cinslerden zaten. Oğlum bak ben buradan vuruyorum, sen ko- kovala. Kovala abi. Sen kovalayamazsan bana, bana vurması lazım değil mi? Şuna saldır oğlum.
O ya denize girme. Allah aşkına denize girme. Bak orada köpek balığı var. Girme denize. Oha nereye gittin? Dikkat oğlum. Bak burada şeyler var. Köpek balığı falan var. Çizmesin bizi. Bekle. Lan dur. Ama senin var ya. Ee, geri gel geri gel. Ben risk almak istemiyorum. Gel şuna dalalım gel. Kaplumbağaya dalalım gel. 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 Trike. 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 Lütfen şuna, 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 şuna şey yapma. Ölmeni istemiyorum. Bak şurada yeni bir yaratık gelmiş. Bütün her şeye saldırıyor. Ayırt etmiyor. Bakayım canın kaç oldu oğlum? Canın sekiz yüz. Tamam gel. Bakalım şuru kaç? Level. dokuz level. Gel buna dalalım gel. Gel. Bana dalıyor. Bana dalıyor oğlum. Dal hadi bir tane. Bak bana vurdu. Vur şuna. Hop. Bak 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 nasıl vuruyor. Hop. Oh öldü. Oh. Trike'mi öldürdü. Trike trike loy loy lom. Hay çıkması lazım bol bol. on tane falan çık hadi. on iki tane çıktı. Kaç oldu? otuz sekiz. Bakayım senin ne oldu senin canına? Tamam güzel. Sana bir şey olmamış. Ee, bir tane daha falan öldürsek güzel olacak oğlum. Şu trikelere saldırmam. Çünkü aşiret gibi bize dalarlar. İkisi, ikisi birlikte dalar hatta. Ne heybetlisin be. Geliyorsun yer sal. Oğlum bu herkese salıyor. Bak korkuyorum bundan. Bu dalarsa kaçıyoruz tamam mı? Sen kaç levelsin? yetmiş iki level. Aman. Ben şuna dalacağım sadece. Dalma sakın ona dalma. Gel buraya. Gel buraya. Aa. Gel buraya. Buraya gel. Kaçma buraya gel. Gel buraya. Allah sen. Denize girme. Denize girme. Ya ne var o denizde? Allah aşkına ya. Ondan bok var denizde. Gel. Gel boş ver. Sataşmayalım bir sonra. Deniz demek ölüm demek. Gel. Şimdi benim burada yemeklerim vardı. Onları alıp şuraya gidelim. Orada bir sürü hayvan buluruz.
Tamamdır. Hadi gel. Lay lay lay. Şuraya bir su şey yapayım, içeyim. Bu ne? Allah seni ne yapsın? Ya. Ay ay bırak, boş ver, gel. Gel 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 gel. Savaşma, boş ver. Değmez. Cidden değmez, gel. Değmez, gel. Hadi oğlum. Koş. Daha işimiz çok. Koş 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 koş. Vuracağım kırbacı. Bineceğim üstüne. Koş. Şurada bir tane daha var ama küçük, ondan fazla hide toplayamayız ya. Bize elli tane lazımdı ona göre. otuz sekiz tane oldu şimdi. Bundan sonra da Parazor'un şeyini yaparız. Saddle'ını yaparız. Burada bir sürü hayvan olması lazım. Aha. Trike kaç levelsin? Trike'ye kaç levelsin? Yoruldum. Bir bakayım levelini senin. Kaç? on iki. Bunu alabilirsin oğlum aslında. Dur. Dur dur. Bir dakika dur. Sağlığına bakacağım. Tamam. Bunu alalım mı? Bunu alalım biz. Saldır. Bak bana da alıyor. Bak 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 bak. Bak bana da alıyor bak. Oley. Adamsın adamsın sen var ya, kralsın. Hadi on tane falan çık. Ya et çıkıyor hep. Gel. Sıra sende. Kaçamazsın. Kaçamazsın, sıkıştın. Oh, öldün. Tamamdır, bunu hallettik. Kaç oldu? altmış üç oldu. elli e, şey için seksen mi istiyordu, kırk mı istiyordu? Senin canına bakayım ne kadar kaldı. Dur. Dur oğlum dur. Tamam, canın güzel, senin canın güzel. Gel. Şunları da dalabiliriz belki. Gel. Hayvan olunca et sıkıntımız yok. Görüyorsunuz böyle bunları öldürüyorum. Bak bana vurdu. Bana vurdu. Ba- dal. Dal şuna. Oh.
Helal. Helalsin, adamsın. Adamın kralısın. Belki Parazor için de bir tane saddle yaparız. Senin canın, canın çok önemli senin. Benim için çok önemli. sekiz yüz kırk beş yüz falan canı gitmiş. Şunun canına bakacağım. Leveline bakacağım. Gerçi. on level falansa dalarız. Benim adamım kırk üç level. Kaç levelsin çocuk? Bakayım. kırk sekiz yok abi. Çok büyük. Olmaz. Gel şuradakine bakalım. Bu bizim geldiğimiz yer değil mi? Şuradan gideceğiz işte. Türkiye kaç levelsin? Gel. yetmiş iki level. Oha be. Ne yaptın oğlum? Sen hiç ölmedin mi? Ne yaptın? Ne oluyor ya? Baka geliyorum. Şuradan yukarı çıkamıyorum. Lanet olsun. Gel. Şu kaç level? on iki level. Bunu alırız. Ha geliyor. Vallahi geliyor. Çıkamadın değil mi? Gel. Gel. Bak bana da alacak. Lazımsın. Bak. O uçtu. Tamam tamam öldü oğlum öldü. Sakin. Sakin. Oğlum bu şu yaratık buraya geliyor. Gel kaç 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 gel. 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 Kaç tane et oldu bende ya? Bayağı bir etimiz oldu. on, oha yirmi bir tane etimiz olmuş gel. Gel oğlum. Gel Türkiye'm gel. Şuradan bir su içeyim. Lan su sallanıyor ya. Bir dur oğlum bir dur. Gel. Şimdi alalım haytları da artık üstüne binme zamanı gelsin. Gel. Oğlum buradan buradan. Ya bu hayvana ne kadar aptal ya. Gel.
Bak dikenler yüzünden öleceksin şimdi. Gel şuraya gel gel. Gel. Niye gelmiyorsun ya? Ha? Gel. Bakayım canına. Allah sen. Oğlum şu kapının önünde ne var Allah aşkına ya? Tuvalet mi lan bu kapının önü? O, o da o yapmış oraya. Gel. En güçlüleri sensin bunların içinde. Kapıyı kapatalım. Oğlum bir çekilir misin? Şşt. Allah'ım. Dur. Gel. Gel. Dur tamam dur. Tam burada kal. Burada kal. Evet. doksan dört. seksen bende var. Evet. Saddle yapabiliriz. Neydi? Trike saddle. Foot yirmi beş tane. Allah. Neyse alayım hemen. Dışarıda ölürsem. Dur. Sable. Gelme. Evet güzel oldu ya. Şimdi üstüne bineceğiz. Daha güzel olacak. yirmi beş tane odun demişti. Biraz daha toplayalım da bu etleri de yakalım. Evet. Yapalım şimdi. Trike saddles yanlış olmasın. Bundan yaptıktan sonra level atlarız herhalde. iki bin doksan yedi. Atladık. Neyse yirmi beş level falan olacağız zaten. Tamam. Bayağı bir ağır üstümüz galiba.
Kapan. Burası yine mi bakta kaldı? Koyalım hemen saddle'ını. Hop. Tamamdır. Şuraya şey yapayım da. Etleri koyayım be. Bitsin. yirmi tane. Odun. Yarısı burada olsun. Evet. Artık gidebiliriz. Sağda çanı falan gösteriyor zaten. Evet. Bu burada oyunu kapatmam gerekecek galiba. Çünkü bir şeyler oluyor. Kapanmıyor kapılar. Evet arkadaşlar. Bu bölüm bu kadarlık. Burada e, saddle yaptık Trike için. Gördüğünüz gibi. Ne oluyor lan? <laughs> Güzel oldu. Artık bununla bayağı bir hayvan keseriz. Seni koyalım yerine şimdi. Bir sonraki bölümde Parasaur için yapacağız aynı şeyi. Bir dakika, biraz daha ileri git. Evet arkadaşlar, e, serinin devamı için lütfen e, beğenip abone olmayı unutmayınız. Yorum atın bol bol ve Facebook sayfamızdan yorum da atabilirsiniz. Facebook sayfamızı beğenin. E, iki bine özel ARK çekilişimiz olacak. iki bin e, olmalı, bir an önce olmalı. bin iki yüz olduk zaten. E, ıslı ıslı artalım. E, destek için lütfen lütfen dediğim gibi abone olup yorum atıp beğenmeyi unutmayınız. Videoları beğenmeniz çok önemli. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.